Karanlık, kapkaranlık, hiçbir şey görünmüyor.
Arkadaşlar. Tamam, o zaman şöyle. Bakayım, kameraya bakayım.
Oturma. Ne biçim kız? Hı? Burada mumu döktü. Aferin ona. Evet. Oturma diyorum kız.
Evet ya, ya arkadaşlar şu an yere bakıyor.
Yok.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine A S M R yapacağız ama çok ses geliyor. Şunun sesini kısar mısın?
A S M R mı yapacağız? Yok, ben haberim yok.
He?
Benim haberim öyle bir şey yok.
Hmm. Ya.
Ya ama ben benim şu an ders yapıyor değilim. Şu anda keyfe bakıyor. Annem uyuduğu için. Hı.
Yeah.
Evet. Ya.
Yo, numara veriyor.
Annem izin verdi bana mola vermeme geldi.
Yağmur ya canım. Hmm. Bak arkadaşlar, burada E'min E'si var. E'min E'sini çok zor yaptım böyle. Sulu boya gibi yapayım diye. Çok uğraştım. Bakın arkadaşlar, böyle çok güzel. Siz de yiyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ben yerim full oruçtayım. Yani şu an
O zaman gelmeden.
yani şey yiyeceğim. Mesela pilav yiyeceğim sadece, pilav. Mesela Enes Batur biliyor musun Yağmur? Enes Batur pilavla yumurtanın beyazını karıştırıyordu, öyle yiyordu sadece onu. Ben de onu yemeyi düşünüyorum ama pilav yok evde.
Bir de asla ama asla yumurtanın beyazını hiç sevmem.
Ama yiyeceğim bak. Ama pilav var.
Ha, ama ben hepsini severim tümü.
Yarın anneme söyleyeyim bana yumurta yapsın. Sadece beyazını yiyeceğim. Sarısını yemeyeceğim.
Ama ben ikisini birden yiyorum.
Ama e, hamburger falan, ay hamburger diyorum. Başka şeyleri de yemeyeceğim. Sadece bir, bir, bir pilavla beyazı karıştırsın diyorum, bu kadar.
Evet. Altını yapacağımıza şey yapsak arkamızda sen sesten sonra ne çıkarsa onu yiyeceksin. Altını yapacaksın.
Ya. Benim bir aklımda bir video vardı.
Ben
Ha, bakım videosu. Yakında o bakım videosu gelecek. Size ben bakım yapacağım ama sabah gelmesini düşünüyordum. Akşam oldu. Yarın da video çekemem. Şimdi sen hadi bana getir yine de bir. Ben arkadaşlar konuşayım.
hmm.
Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Hiç e, takipçim yok gibi düşünüyorum ama neyse yani kime sorduğumu da bilmiyorum.
Aleykümselam, aleykümselam. Allah'ın selamını verdik ya, bir takipçim olun. Lütfen ya böyle yapmayın ya. Ün, ünlü, hep ünlüleri takip ediyoruz diye şey yapmayın. Yakında ben de daha güzel videolar atmaya başlayacağım. Takip ederseniz o kadar sevinirim ki. Lütfen takip edin. Artık yalvarmaya başladım ya. Bakayım video kapanmış mı? Bazen kapanmış mı kapanmamış mı emin olamıyorum. Evet, kapanmamış. Kapanmamış. Hmm. Arkadaşlar burada şu an kamerada nasıl gözüktüğümü bilmiyorum.
Evet.
Geldi.
Sence hangi tarafta?
Şu an ama göstereyim. Hangi bir tarafta? Ben b b b b b bu tarafı istiyorum. B b b b.
Aa, mum gitti mum mum.
Ama ya bu ne arka? Ay bunu burada ben Niğde'yi çok severim. Yalan söylemeyeyim. Gerçekten Niğde galiba bunun adı. O kadar.
Evet, bunu kaybettim.
Hayır ama ben bunu daha çok seviyorum onu. Çünkü gerçekten arkadaşlar çok güzel ya Niğde. İçinde beyaz pamuk gibi, pamuk kale gibi.
Ben sevmiyorum.
Bir bakın ya Yağmur bir tutsana ay kamerayı. Ah.
Hmm.
Bakın arkadaşlar göstereyim. İçi o kadar güzel ki ben dışını fazla sevmiyorum. En çok içi seviyorum. Bakın. Görüyor musunuz? İçini açıyorum, dışını yiyorum. Ondan sonra içini en son yiyorum böyle. Ya içine dayanamam. Ama ben şimdi ödev yapacağım.
Ben şuraya oturayım da mumu yiyeyim.
Bakın. Yapıyorum ben daha kolay kaçacak ha. Hmm.
Böyle güzel gibi. Tadı var.
Aa, toz toz.
Hmm.
Hmm. Çok güzel ama. Kabuğu var içinde arkadaşlar.
Hmm.
Bunun kabuklarını nereye atacağım ben?
Evet. Ye. Onlar da yeniyor.
Hmm, ben bunlar yenmiyor. Ee, hepsi yuttu.
O zaman atarsın tabii. <laughs>
Yani şaşırmalar ben benim bu boğazım böyle yutkunmakla geçeniyor da.
Eylül'cüm beş dakika olmuş, ne düşünüyorsun?
Arkadaşlar bunu bırakırım hadi. Gel.
Gelelim. Dur.
Hmm, çok acı.
Siz de çözebilirsiniz bari.
Burada ne diyor arkadaşlar? İlk önce bir okuyalım. Ne diyor? Aşağıdaki kar, karışık olarak verilmiş olan olayları kronolojik sıraya göre sıralayalım, yazalım. Sıralayarak yazalım. Ben de şaşırabilirim. Bak buraya, buraya göster. Buraları ben yaptım tabii, şuraları. Ne diyor? Taşındık falan diyor. Bunun e, bakın burada e, olayın şeyi buralara bakmak. Buralara bakacağız arkadaşlar. Öğretmen gibi hissettim kendime. Hmm.
Bakın gördüğünüz gibi burası daha önceden yapılmış. Ve boğazıma kaçtı. Evet yazıyoruz. Ay, siz de yazabilirsiniz benimle birlikte ama yazacağınızı hiç zannetmiyorum.
Eylül.
Ödevi sevmeyenler.
Burada bir şey söyleyeceğim sana.
Hı?
Ee, bir şey böyle bilmiyorum. Şimdi arkadaşlarım bu videoyu izlerse buradan bir kopya alırsa ne yapacaksın?
Evet. Ne olur? Hemen arkadaşlarımız yok ki bizim ama.
Kopya alırsın.
Yorumlardan bazıları açık böyle. Takip bahane şeyini gönderdiklerimde açık. Hiç yorum gelmiyor.
Ben
Takipçilerimizin olmadığını düşünüyorum ben.
Eylül benim iki benim
Ama neden bu kadar izlenme oluyor ve bu kadar beğenme? Benim hiç... Hmm, onu da bilmiyorum. Ya birisi beğen yorum yazmıyor ama izliyor.
bir şey söyleyeceğim Eylül'cüğüm. Hmm. Şimdi sen diyorsun ama benim kanalımda bütün videolarım yorum aç.
Yani ben bunu yeterince kadar yedim. Zaten hepsini yemek zorunda değiliz bu şeyde. Bunu geri götürebilirsin bunları.
Tamam, şuraya koyar mısın? Elinde mum var. Bir de kamera var.
Şimdi. Oh, kabuğunu. Evet arkadaşlar devam edelim. Bunu yaptık. Bu gitti bu. Bu, bu altına gitti. Heh. Bakalım. Ondan sonra bu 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 bu. Tabii ki bu yani. Bunu bilmemek çok muk. İlk önce şurayı yazalım. Buralarını yazalım. Başlangıç şuralarını yazalım. Ondan sonra Yağmur susar mısın? Of, burası. Evi boyadık. Ay yanlış yazdım. V yazdım ya. Kafam o kadar ağrıyor ki.
<laughs> Bir de kafam.
Evi boyadık. Tık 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 ga go ga ga go. Bu da gitti, bu gitti. Ne diyor bak. Te taşındık. Bunlar taşınmışlar. Taşındı. Neden taşıyorsun o zaman? Kardeşim doğdu. Doğdu. O sorunun arkasına geçiyor.
Yeterli bu kadar. Daha fazla çekmem vallahi ben ödevini.
Bakayım ne kadar var daha, bir sürü var. Anam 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 ödevler.
Vallahi.
Oo, elime girdi.
Hadi çabuk.
Hadi gidelim.
Ben yoruldum zaten, moladayım seni.
Ben yoruldum size. Evet arkadaşlar, hepinize bye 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 bye. Kapanışımı A S M R kapanışımı yapıyorum aslında, A S M R videosu yapıyorum. Bye bye <laughs> bye. Burası bak şimdi nasıl oluyor bir göstersene. Dur.
Bak böyle yap.
Dur. Hop hop hop. Şunu.
Ben, ben yapayım mı?
A S M R videosu yapıyorum. Aa, arkada hepsi yok. Kırmızı. Evet, bye bye. Dur biraz. Hop hop hop. Hadi bay bay.